Selamlar dostlar, hepinize merhaba, Slot ve kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz abi. Ben Birol, yine neredeyiz? Gates of Olympus Super Scatter'dayız abi. Şöyle 3000 liralık bir ıhtan bir kasamız var abi. Hemen 2000 liralık bir satın aldık. Bir start verdik. Neyimiz var? Neyimiz yok? Bir bakalım abi. Görelim abi. Umarım bir ödeme sağlar. Umarım güzel bir kazanç sağlar. Güzel bir tane daha çarpar mısın? Güzel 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 güzel. 4x abi. 4x'e başlamamız gayet iyi. 2x'ten yüksek olan her şeye okeyim ben. Yani en azından atar. Şuraya da çarpar mısın rica etsem? Touch 2. Touch 2. Touch 2. Olmadı be. Devam. Mor, yeşil. Çarpanımız var mı oğlum? Hadi lan. Oy güzel. Kırmızı. Ya mor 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 mor. Kum saati yeşil. Oy çarp lan, büyük çarp lan. Çarp. Yapıştır gelsin bir daha. 4, 8, 12. Güzelsin oğlum, güzel. 2734 lira. 36 lira, özür dilerim. Pardon pardon pardon, tamam tamam ya. Dostlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi Telegram kanalına bekliyorum. Güzelsin oğlum. 7x'te buradan aldık. Kırmızımız var mı peki? Mavi. Ne isteyebiliriz? Kadeh, yüzük, bilmem. Yüzük 7, 9. Abi gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Bugün üst üste, üst üste kazançlar alıyoruz abi. İnanılmaz derecede güzel. Ay devam. Güzelsin oğlum, kadehimiz var mı yine? Oğlum 2, 4, 6, 7. Kadeh 7'de abi. 27x 23 TL. Abi kasayı şu an itibariyle devam oğlum. Ay mor geliyor. Çarpanımız var mı? Peki çarpan, sarı çarpan, sarı çarpan. Çarpan artık be. Güzel, güzel, güzel. Güzelsin oğlum. Güzelsin oğlum. Dostlar hepiniz Telegram kanalına bekliyorum. Ünlem yeni yazdığınız zaman promosyon kodu karşınıza çıkacak. Linki özeldir. Hepiniz Telegram kanalına gelin. Muhabbet, sohbet, gırgır, şamata, açık oyunlar, ne var ne yoksa hepsi burada abi. Şu anda nerede oynadığımı merak edenler için söylüyorum. 8334 lira almış olduğumuz yer 2000 TL'ye almış olduğumuz yer Betilt abi. Şöyle şans açalım abi. Abi benim olayım şu: satın alma farm, satın alma farm şeklinde ilerliyoruz. Duruma göre bakıyoruz. Duruma göre bakıyoruz abi. Oğlum tekte bırakma. Abi Super Scatter, Mcater'ı çok atıyor.
Abi farmdan satın almadan ıhtan ıhtan ilerliyoruz. Şimdi bir satın almayla hayatımızı sürdürebiliriz abi. Şöyle bir 3000 liralık normalinden ver abi. Normalinden ver. Ay, Süper Scatter atmış olsaydı 3000 lirayı alıyorduk abi. Ya burada sanki bana şey gibi geliyor. Süper Scatter satın almaktansa normal satın alıp güzel bir takla kazanca güzel bir X almak daha mantıklı geliyor ama her ikisini de deniyoruz. Her ikisini de test etmiş oluyoruz. Oğlum boş geçme bak, bir şey anlatıyorum şurada.
Mighty power.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Biraz önce güzel ödedi ya. Şimdi alacak karaktersiz. Mor, yeşil. Oy güzel. Büyük çarpama. 2 olmaz, 2 yetmez be. Abi biraz önce dedik ya hani 2'nin harici hepsini okeyim, sadece 2 atmaya başladı. Duyuyor var ya, gerçekten duyuyor bu karakter. Sağ ol, Allah razı olsun 3x için. Sarı var mı? Ay sarı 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 sarı.
Mighty power.
Ne diyorduk? Oy diyorduk işte bir şeyler. Bir şeyler. Bir şeyler diyorduk. Bir şeyler diyorduk abi.
Olympus.
Devam et oğlum. Abi devam. Mavi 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 mavi. Yeşilimiz var mı? Kırmızı kadeh yeşil. Oy, hemen ardına 3000 lira satın aldık. Süper Scatter geldi abi. 3090 lirasını buradan aldık zaten. Gayet güzel. Gayet iyi. Gayet ıhtan. Biraz önce ödemedi ama şimdi umarım öder. Vallahi zorlayacağız abi. Zorlayacağız. Karaktersizin surlarını kırana kadar zorlayacağız abi. Ağzını burnunu kıra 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 para alacağız. Bundan sonra zaten biraz büyük kasayla gitmeyi planlıyorum. Umarım orada da güzel bir şeyler alırız. Yani bir kasa daha yapacağım. Ne kadarlık bir kasa yapacağım? Bir 28 bin liralık bir oyun daha düşünüyorum. Eğer burayı 28 bin TL ve üzerine çıkardırsak. Güzel. Oğlum gayet iyisin şu anda. Ama yani bu şu anda zaten girişte 3000 lira ödedin. 482 lira komik rakam abi bu bete göre. Morumuz var mı? Güzel. Çarpanımız var mı peki buraya? Kırmızı çarpan. Kırmızı. Donma, takılma. Oğlum sevmiyorum bunu, kırmızı tekte bıraktı.
Dostlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi Telegram kanalına bekliyorum abi. Hediye çekilişleri, promosyon kodları, nakit çekilişleri, nakit TL kodları için Telegram'a gelin abi. Muhabbet, sohbet, gırgır, şamata ne ararsanız var. Taç 2, taş lan. Oy güzel abi, güzel abi. 3 spinimiz var. 3 spin de yaparsa çok güzel şeyler yapabilir. Ama tamam, büyük konuşmayacağım. Erken konuşmayacağım. Hadi lan. Oy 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 oy, 5000 lira olsun abi, 2000 lira kar verdi abi. Farma düşebiliriz şu anda. Kasamız gayet iyi. 160 betten yavaş yavaş ıhtan ıhtan farm yapıyoruz abi. Yeşilimiz, morumuz, sarımız, çarpanımız var mı?
Olympus.
Var tabii ki dedi. Varım dedi dede. 1120 lira buradan aldık abi. 10 spin parasını verdi abi. 10 spin parasını verdi abi. Dostlar Telegram kanalına gelmiyorsunuz. Neden acaba? Yani acaba diyorum, muhabbeti mi beğenmediniz ki acaba? Aha yukarıdan bak, bak yukarıdan bildirim düştü abi. Telegram FreeSpin Telegram'da diyor. Nerede? Güvenli oynamış olduğum sitelerin altında abi. Güvenli oynamış olduğum sitelerde yorumlarda sabit kanka. Bir şöyle ıhtan bir aldık abi, bakalım. Neyimiz var? Neyimiz yok süperde. Güzel kırmızı. Ay neyimiz var? Abi güzel güzel güzel, 35 48 TL. 1680 liraya aldık abi. Güzelsin oğlum. Devam.
Olympus.
<coughs> Hadi oğlum. Oğlum çok güzel gözüküyorsun ya. Mükemmel gözüküyorsun. Mavi. Oy mor geliyor. Bir daha çarp lan. Hadi oğlum. Tamam 31 TL. 50x 1580 de buradan aldık.
Ascend.
Oy mavi. Yeşil. Neyimiz var? Oy taş lan, taş tekte. Olmaz ya, olmaz abi, böyleli olmaz kanka. 4200 lira. Abi verdiğimizi geri aldık. Devam. 70x'imiz var, 7 spinimiz var. Gayet güzel. Gayet başarılı. Buraya çarp işte. Tam zamanı oğlum, kaldır kolunu. Kaldır lan. Oy güzel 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 güzel. 80 62 TL. Abi 4960 lira da buradan aldık. Gayet güzel. Gayet güzel kanka. Abi sen neler yapıyorsun? Bugün bu oyunda bir şeyler var abi. Bugün oyunda bir açıklık var abi. Bugün güzel bir vurgun yapmam lazım burada. Bugün zorlayacağız abi. İstanbul'un Viyana kapılarını zorladığı gibi zorlayacağız abi.
Bu oyunu fethedeceğiz bugün. Oğlum benim, öz evladım benim be. Devam. Abi 9820 lira 15K'mız oldu abi. Gayet güzel gidiyoruz. Gayet ıhtan ıhtan iyi gidiyoruz. Şöyle bir farmdan bir şeyler yakalayamaz mıydık? Bence yakalardık abi. Şöyle şans aç hızlısından versene. Versene kankam. Burada şansla skater'ı çok atıyor abi. Süper skater'ı da çok atıyor abi. Manuel elle. Şu skater olmamış olsaydı, buraya bir çarpan almış olsaydı ne kadar tatlı olurdu dedeciğim. Ya da oyunu alsaydın mesela. Bir bir göstermek yerine. Şöyle hızlı. Manuel. Manuel. Kendi oyunuma geçeyim abi. Oy aldım lan. Allah'ım bir tane daha. Ah be. Alacak abi. Alacak, alacak, alacak. Almak zorunda. 3 gösteriyor. 3 gösteriyor abi.
Olympus.
Oy güzelsin oğlum. Sarı. Güzel neyimiz var? Devam. Çarpan büyük. Büyük çarp. Abi gayet güzel. Gayet başarılı. İki tane daha. İki tane daha sürpriz olsun. Ay girdik girdik girdik. Tamam. Tamam abi. 30 bin liralık oyundayız. Girdik abi. Güzel güzel güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Tamam abi. 4 8x'imiz var. Güzel. Abi ilk elden 8x. Gayet güzel. Gayet başarılı. Burada bir ödeme var sanki. Ödeme var abi burada. Burada kesin bir ödeme var. Devam oğlum. Devam. Yapıştır gelsin. Abi 10x 3000 lira da buradan aldık abi. Gayet güzel. Dede. Sen neler yapıyorsun dedeciğim? Senin canın yerim ya. Ağzını burnunu yediğim ya. Sakalını öptüm. O aksakalına. O aksakal. Ta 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 ta.
Legacy. Ascend.
Oğlum bu aşk böyle bitemez lan. Güzel, uzatabilirsin mavi. Uzatma. Konuşamadım. Konuşamadım abi. 18x 600 TL. 10.800 lira da buradan aldık abi. Güzel. Abi gayet iyisin. Gayet hoşsun. Devam. Devam kankam. Ay ay ay, hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. Mor.
Oğlum 18.700 yetmez. Devam et. X'imiz çok güzel be. Son spin. Allah senin belanı vermesin. 18.600 lira. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Bence 30k dur noktası iyidir. Çünkü bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Oyun gayet açık çünkü. Dostlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu çektikten sonra hemen sağdan sola, soldan sağa diğer kanalımda olacak. Telegram'da da paylaşacağım. Umarım güzel bir kazanç sağlarız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutluluk, huzur, para sizin olsun. Telegram'a gelin abi.